Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım da. Arkadaşlar bu ne böyle karman çorman? Sanki elin kolun bağlanmış bir kadın, eli kolu bağlanmış, çaresizlik içinde kalmış. Ne söyleyecek söz bulabiliyor, ne bu kaostan kurtulmak için bir şey yapabiliyor. Sanki sıkışmış kalmış bir bunalım, bir stres. Allah hayırlara yazsın bakalım. Haydi bakalım, bismillah. Evet. Ummadığın bir anda yaşayacağın bir olay kabus gibi üzerine çökmüş olabilir. Bu nedir? Bir ihanettir. Eşinin, evliysen seni aldattığını öğreneceksin. Ya da işte ailende sevdiğin baban, annen, kardeşin birinin bir yanlışını duyacaksın, göreceksin. Bu yüzden böyle allak bullak duygular içine girebilirsin. Şu sıralar hiçbir şey için hareket etme. Yolculuk varsa vazgeç. Bir işe başlayacaksan vazgeç. En az bir 15-20 gün kendinle baş başa kal. Kritik yap, mantıklı düşün. Çünkü her şey üstüne gelmiş. Kafa karışıklığım var, çok kötü. Bayağı bir kalabalık var. Aile içi olabilir, bu bir karmaşa var. Bir ihanet ortaya çıkıyor. Uzun yıllar seni yalnız bırakmış. Diyelim ki sen çocuklarınla bir şehirde, bir ülkede, eşin başka bir ülkede. Ama bu adam işte diyelim senede bir kere gelmiş, iki kere gelmiş veya bu kadın. Şimdi bunun hayatında başka birinin olduğu ortaya çıkabilir. Bir karmaşa var. Tabii ki olmasın. Tabii ki yani yıllarca böyle eşini bekliyorsun ama o insan seni aldatıyor. Çok kötü bir şey. Uçakla gelecek birinin söyleyecekleriyle ortalık yangın yeri olacak. Allah korusun. Bu arada çalışan bir balık burcuysanız bir sorumluluk alabilirsiniz. Fakat kendinizi çok zorlamayın. Yani geçmiş yıllara göre biraz daha sanki enerji düşüklüğü yaşıyor olabilirsin. Belinle sırtınla ilgili ağrıların olabilir. Biraz temkinli olmanı öneririm. Tavus kuşu var. Henüz kanatlarını açmamış. Karar vermen gereken bir dönemdesin. Evet üzüleceksin, gözyaşı dökeceksin ama kararını da vereceksin. Yani her şey sana bakı. Evet, kafan karışık, iç dünyan karman çorman, hane karman çorman.
Sen üzüntü yaşarken birileri kıs kıs gülecek. Bunları fark edip hayatından birkaç kişiyi çıkaracaksın sevgili balık burcu kardeşim. Evet, dua ediyorsun. Hani böyle bir dilek ağacı vardır ya, insanlar işte bir şeyler bağlarlar, dilek dilerler. Mecazen. Sen de böyle bir dilek ağacında niyetini söylüyorsun. Konya ile bağlantınız varsa bir semazeni görüyor musunuz? Bir Mevlana ziyaretiniz mi olacak? Ya da orada ettiğiniz dualar yerinde mi bulacak inşallah. Uçak yolculuğunuz var. Uzun bir kıyafet giyinmiş bir bayan, yanında iki kişi ve bir uçak yolculuğu var. Telefon haberiniz var. Telefon ayızısı çıkmış. Sürpriz bir haber geliyor. Bulunduğun evi değiştirebilir. Değişiklik yapabilirsin. Bir bebek müjdesi yeni evli bir çiftse mutluluk verecek. Sevgili balık burcu, biraz duygusal olabilirsin. Biraz karman çorman hissedebilirsin kendini. Ama lütfen fevri davranma, politik davran. Hatta hayatının kontrolünü kendi ellerine al. Birilerinin bir yalan, yanlış lafları, sözleri canını sıkmasın. Çünkü bir kavga olabilir. Bir mahkemede şahit olarak istenebilirsin. Senin işte fikirlerini dinlemek isteyebilirler. Zorla gideceksin. Sakin olmanı öneririm. Köstebek çıkmış. Hani böyle yatıyor. Bir şey var, zamanı var. Biraz zamanı var. Sürprizlerle gelecek. Küçük bir erkek çocuğunun da ani bir hastalığı, Allah şifa versin. Ani, hani çocuktur bu, düşer, çarpar. Bu yüzden böyle bir düştü, alnına dikiş atılacak, Allah korusun, böyle bir şey olabilir. Sevgili balık, vallahi bu hafta sizin fincanınızı biraz karışık gördüm. Lütfen dua edin, lütfen kendinize dikkat edin. Çünkü birileri yalan yanlış dediğim gibi haberlerle kafanızı karıştırmak isteyebilir. Size ithamlarda bulunmak isteyebilir. İyi anlaştığınız insanlarla aranızı bozmak isteyebilir. Bunun için temkinli olun. Hiç kimseye de taviz vermeyin diyeceğim. Evet, bakalım kartlarımız ne diyecek sizler için. Fırtınalar geliyor, dikkat. Bir fırtına kopacak ama. Bir şeyler ortaya çıkacak. Evet, kiminin canı yanacak, kimi artık gerçeği öğrenecek. Bunlarda merak ettiğin şeyler varsa eyleme geç. Neyse ortaya çıkar diyor sana.
Eğer bir balık burcu kadınıysanız, anneyseniz, bizde bir laf vardır, taşlı tarlayı gül bahçesine çevirir. Yine çocukların için mücadele edeceksin. Yine dimdik ayaktasın. Sezgilerinin kuvvetli olduğu bir dönemdesin. Evet, enerjin düşmüş ama bir takım şeyleri ortaya çıkaracaksın. Bu da sana bereketle gelecek. Bu da sana huzurla gelecek. Evet, birilerinin canı yanacak ama burada kazanan sen olacaksın. Bir de bir sınavınız varsa bununla ilgili biraz zorlu bir süreç. Hayat sınavı, kendiniz için vermeniz gereken bir karar. İyi düşünün, mantıklı düşünün, duygusal davranmayın. Gerisini Allah'a bırakın. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Gerekirse hayvan sahibi olun. Bir cana can olun. Onlar da size can olsun. Sevgi dolu, mutluluk dolu, bereket dolu günler sizin olsun. Sağlık sizin de olsun. Sürprizler sizin olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.